Gözümüz aydın, gözümüz aydın. Maşallah. Tinted yumurtası geldi. Arkadaşlar hepsi kılavuz yumurta ama tinted koralların kılavuz yumurtaları Nick Brown'ların yumurtasından büyük. Kızlar folluğa yapın, bana yerlerden yumurta arattırmayın ona göre. Evet sevgili arkadaşlar, yeni videomuzdan merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, fırtınalı, poyrazlı, karayelli günleri atlattık çok şükür. Havalarımız açtı. Bununla birlikte de video çekimlerine e, mümkün mertebe ara vermeden devam etmeye çalışıyorum. Bazen aksamalar oluyor. Bugünkü videomuzun içeriğinde bir önceki videoda kılavuz yumurtamızı almıştık, gördünüz. İlk kılavuz yumurtamız Nick Brown'lardan geldi. Küçük vaziyette. Henüz daha yumurta toplamaya başlamadan e, yeni tavuklarımızın olduğu tarafa geçelim. Bakalım bugün kaç tane kılavuz yumurta var. Yaklaşık üç günden beri hep Nick Brown'ların kılavuz yumurtasını aldım. Tintetlerin de ibikleri epeyce Brown'lardan daha uzun. Artık onlardan da bekliyorum. İnşallah bugün tintetlerden de bir kılavuz yumurta alırım. Yavaştan videomuza başlayalım. Sizlere şimdiden iyi seyirler diliyorum. Videoya başlarken de kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve dostlarımıza paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler. Umarım bugün dünkünden daha fazla kılavuz yumurta alırım ve de tinted korallardan da alırım. İnşallah. Hadi bakalım. Kızlar var mı? Kaç tane var tintetler? Tintetler. Kapıyı kapatalım.
Evet. Öncelikle öncelikle sizleri bir çekelim bakalım. Güzel kızlar maşallah. Evet ve de şuradan Bismillah deyip kılavuz yumurtalarımıza başlayalım. Haydi bakalım. Çekilin bakalım ayak altından. Çekilin, çekilin. Çekil, çekilin. Oo! Hadi hadi kış. <laughs> Gözümüz aydın, gözümüz aydın. Maşallah. Tinted yumurtası geldi. Vallahi video çekerken de denk gelmesi güzel oldu. Bismillahirrahmanirrahim. İlk tinted yumurtası geldi. Evet. Bu bir. Devam ediyoruz. Evet, bir tane Nick Brown var orada. İki. Dünden iki tane almıştım. İlk gün bir tane almıştım. Bugün evet burada da bir tane Nick Brown var. Üç oldu. Fevkalade ya. Tinted korallardan bir yumurta daha geldi. Maşallah maşallah. Dört tane folluklarda var. Bir de şuralara bakalım. Bakalım daha fazla var mı? Çekilin. Çekilin. Köşelere de bakalım. Çekilin oradan. Çekilin bakayım. Şöyle. Evet. Şöyle devam ediyoruz. Bu köşeye doğru yok. Yok. Şöyle baktığımda böyle de yok. Şu en arka köşede belki bir ihtimal. Çekilin bakayım. Çekilin bakayım. Hmm, burada da yok. Yok. Şu köşelerde yok, yok, yok. Orta kısımlara bakalım. Kızlar folluğa yapın. Bana yerlerden yumurta arattırmayın ona göre. Bu bölümde de yok gözüküyor. Bir şu köşe, sadece şu köşeye bakmadım. Oraya da bakayım. Kalkın, kalkın. Yok, yok. Yok.
Aha, arkada olabilir mi? Arkada tavuklar var ama. Neyse, şu anda orası çok dar, bakamam. Evet, gözle görülür dört tane bugün için yeni kılavuz yumurtalarımız var arkadaşlar. İki de bu köşede. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Bu yumurtaların tintetlerden ilk defa bugün yumurta alıyorum. Tintetlerin yumurtası sanki Nick Brown'ların yumurtasından epeyce büyük. Bir yan yana bir karşılaştırma yapalım bakalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Burada yoktu. Burada yoktu. Bunda var. Şu da şunda var. Tamam. <coughs> Şimdi şöyle. Tabii büyüteceklerdir zamanla illaki de şöyle bir kıyaslama yapalım. İlk kılavuz yumurtalar bazında kıyaslama yapalım. Bu Nick Brown yumurtası. Bu tinted coral yumurtası. Yan yana koyuyoruz. Ondan sonra cıma bir tane daha Nick Brown yumurtası koyalım şuraya. Ondan sonra cıma bir de şuradaki tinted Coral'ın yumurtasını alalım. Şöyle yan yana. Arkadaşlar hepsi kılavuz yumurta ama tinted Coral'ların kılavuz yumurtaları Nick Brown'ların yumurtasından büyük. Bugün daha kılavuz yumurta almaya başlayalı üçüncü günümüz. Üçüncü günde dört tane kılavuz yumurtamız oldu. Ama gör, gördüğünüz üzere tinted Coral'ların yumurtası daha büyük. Neyse, gene de ardı gelen olsun diyelim. Her gün bundan fazla fazlasını alarak gideriz inşallah. Ne diyelim? Onlar da zamanı gelince büyütür. Şöyle döndürelim. Evet sevgili arkadaşlar. Kılavuz yumurtaya almaya başlayalı üç gün oldu. Üçüncü günde bugün dört adet yumurtaya çıktık Allah'ın izniyle. Şimdilik bugün ilk defa tinted korallardan kılavuz yumurta aldım. Ve de devamı bu şekilde mi gidecek bilmiyorum ama tinted koralların kılavuz yumurtaları bariz bir şekilde gördüğünüz üzere neredeyse yarı yarıya Nick Brown'lardan büyük. Yani şu gün tinted koralların yumurtasını anaç tavuğun yumurtası gibi satabilirim o büyüklükte yani. Geçen sene Lohman Sandy'lerle başladığımız bu tavukçuluk işine tinted coral beyaz güzeller sanıyorum hepsini sollayacak. Muhtemelen de profesyonel kafes tavuğu yumurtacılığında herkesin tinted koralı tercih etmesinin sebebi de bu olsa gerek galiba. Biz de ilerleyen haftalarda, aylarda bu tinted koralların veriminin nasıl olduğunu görerekten de önümüzdeki yıl büyütmeyi planladığım bu işte de sanıyorum tinted koralları tercih ederim gibime geliyor. Şimdilik çok iyi. Ama kahverengi yumurta tercihi olduğunda da tabii illaki Nick Brown'ları gene kullanacağız. Umarım bu şekilde benim de deneyimleyerek çekmiş olduğum bu videolardan bu işe, tavukçuluk işine, bireysel yumurta üretimine başlayacak olan kardeşlere, dostlara birer örnek oluyordur. Kafalarındaki soru işaretlerini umarım gideriyorumdur yani.
Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım buraya kadar izleyip beğenmişsinizdir. Günümüzü boş geçirmemek adına Cuma günü öğlen saatlerinde çektiğim bu videoyu akşama yetiştirmeye çalışacağım. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.